Merhaba Yusuf.
Merhaba.
Nasılsın? Arabayla oynayacağız, arabayla dur. Arabayla oynayalım mı? Yusuf'un arabasıyla. Hadi Yusuf, atladık. Yakaladı Yusuf arabayı. Yusuf. Senin adın ne?
Hı?
Senin adın ne?
Adım?
Yusuf. Senin adın Yusuf. Yusuf'un arabası ne güzel. Evet. Araba düşüyor. Düşmek üzereydi. Yakaladım, en son kaldı. Şimdi Yusuf yakalayacak arabayı. Yakala Yusuf. Yusuf da yakaladı arabayı. Şimdi bana atacak Yusuf. Hadi bana at Yusuf. Bana at. Hadi. Yakaladı. Bak kuşlar da geldi buraya. Ay. Ay, araba yere düştü. Yakaladım arabayı. Şimdi Yusuf yakalayacak. Yusuf yakalayamadı arabayı. Kuşlar da geldi bizi seyretmeye. Bakın kuşlar bizi seyretmeye geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi Yusuf bana arabayı atacak. At Yusuf arabayı. Hoppa! Atamadı Yusuf, al bana. Hah. Arabayı ver bana Yusuf. Evet, at. Evet. Hadi videoyu kapatıyorum Yusuf. Arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar de.
Hadi baba.
Tekrar görüşürüz de. Öpücük gönder. Aferin sana.